40 Artı'dan herkese merhabalar değerli izleyenler. Gerçekten zorlu ve keyifli geçmesini umduğumuz bir sezon öncesinde 40 Artı programında bugün değerli konuklarımız var. Fenerbahçe Beko'nun geleceğe yönelik planlamasının önemli parçalarından biri olarak gördüğümüz Letonyalı oyun kurucu 2000 doğumlu Arturs Zagars bugün bizimle birlikte olacak. Sevgili Defne her zaman olduğu gibi bizimle birlikte. Öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Teşekkürler. They welcome us.
Tabii bu sezonu yapılan anlaşma gereği Litvanya Ligi'nde Wolves takımında geçirecek Arturs ve kendisine başarılar diliyoruz. Fenerbahçe ailesine katıldı. İlk duyguları, ilk düşünceleri neler sevgili Defne? Öyle başlayalım istersen. Çünkü dün hem salonumuzu, müzemizi gezdi. Bugün stadımıza geldi. Hem işte Fenerium mağazası, stat turu derken şimdi de stüdyomuzda. Şu ana kadar Fenerbahçe camiasının bir parçası olarak ilk dakikalarda, ilk günlerinde diyelim o duyguları nasıl, izlenimleri nasıl?
You've been here for 2 days and you've seen the whole works. You've seen the arena, the museum, you've seen the stadium and the whole area. As part of the Fenerbahçe family, what are your first thoughts?
Oh, I'm super excited to be part of the family. Very warm welcome from everybody, from the staff, GM, everybody, and the museum was awesome, seeing all those trophies, and it just makes me want to start the work and get more.
Çok heyecanlıyım. Çok sıcak bir kucaklama oldu hem staff tarafından hem genel menajerimiz tarafından. Müze de çok güzeldi. Bütün o kupaları görünce bir an önce gelip burada çalışıp bir şeyler kazanmak istedim.
Evet, yani hakikaten etkilenmemek çok zor. Fenerbahçe çok önemli bir, dünya çapında çok önemli bir kulüp ve bu kulübün bir parçası olduğu için biz de çok mutluyuz. Dünya Kupası tecrübesini biraz soracağım. Çünkü Dünya Kupası'ndaki performansı onun Fenerbahçe'ye transferinde çok önemli bir rol oynadı. Gerçekten 2000 jenerasyonunun en önemli oyun kurucularından bir tanesi ve bu turnuvada da sergilediği performansla turnuvanın en iyi ikinci beşine seçildi. Bu turnuvayı, bu organizasyonu, Letonya milli takımı ile sergilediği bu başarılı performansı nasıl değerlendirir, nasıl yorumlar?
We'd like to hear about your experiences in the World Cup with your national team, because you had an enormous performance there, which actually led you to come to Fenerbahçe, and you were also chosen in the second team, I think, there. You're one of the greatest playmakers of your generation. Can you tell us a little about that experience you had there?
Yeah, well, first of all, definitely it was a culture shock to go to. It was my first time in Asia. And apart from that, it was first time in history of our country to be a part of something like that. So it was definitely nerve-wracking, especially before the first game against Lebanon. Nobody knew what to expect, what kind of quality is going to be, what kind of basketball is going to be.
But after the first game, you just automatically settle in. You understand that it's just another game of basketball, just on a bigger stage. And basically every game we were underdogs, so we didn't have much pressure coming in. And we did what we did, top five. It was a great accomplishment, and we had a crazy parade coming back from the championship. All the Latvian fans were waiting for us, so it was amazing, and probably never gonna forget that kind of memory.
İlk açıdan benim için çok büyük bir kültür şoku oldu. Çünkü dünyanın o tarafına hiç gitmemiştim ilk Asya tecrübemizde. Basketbol açısından da aslında hepimiz çok heyecanlıydık. İlk maçımız Lübnan'a karşıydı ve neyle karşılaşacağımızı bilmiyorduk basketbol kalitesi açısından. Ama ilk maçı oynadıktan sonra aslında bu da normal bir basketbol maçı ama dünyanın en büyük sahnesinde oynanan bir basketbol maçı olduğunu anladık. Hiç favori değildik turnuvaya gittiğimizde ama ilk beşe girmeyi başardık ve ülkemiz için çok büyük bir başarı oldu bu. Ve döndüğümüzde inanılmaz bir kutlama ve Letonyalı insanlarla karşılaştık.
Gerçekten hani üzerimizde baskı olmaması bizim için bir avantaj dedi. Almanya maçı gerçekten turnuvanın şampiyonu olan Almanya'ya biraz dramatik bir şekilde elendiler. Çok daha farklı bir noktaya gidebilirdi. Turnuva daha da iyi bir derece alabilirlerdi. Onun turnuvayı, Dünya Kupası'nı şöyle bir hatırladığında, düşündüğünde unutamadığı maç veya unutamadığı bir an var mı? Gerçekten çok iyi bir turnuva geçirdiği için mutlaka aklında unutamadığı bir kare vardır diye düşünüyorum.
Is there something that's like unforgettable for you, a certain game or a certain position, a certain moment in the tournament?
Well, probably the game against France when we won. We made a huge comeback in the fourth quarter, and they had the chance to win the game with the last shot. And when they missed the game, when they missed the shot, and we heard the buzzer, I feel like the whole team for the first 30 seconds were celebrating like we won the whole thing, because not a lot of people believed in us of qualifying, making past the death group, that's so called. So at the end of the day, Spanish game was a big game for me as well, because I played in Spain and wasn't so successful there. So yeah, the whole tournament in general, it was just a different kind of experience, and it was great.
Fransa'yı yendiğimiz maç çok önemliydi benim için. Dördüncü çeyrekte geri döndük ve son atışta topu kaçırdılar ve kaybettiler. Sanırım 30 saniye boyunca dünya şampiyonu olmuşçasına sevindik takımca. Bizim için çok önemliydi çünkü kimse inanmıyordu ölüm grubu denen o gruptan çıkabileceğimize. İspanya maçı da çok önemliydi benim açımdan çünkü İspanya'da oynamıştım, çok başarılı olmasam da ama genel olarak dünya şampiyonası çok farklı bir tecrübeydi.
Evet, yani onun için şu ana kadar kariyerinde en unutulmaz turnuva olarak tabii ki Dünya Şampiyonası'nı gösterebiliriz ama genç yaş dönemlerinde de özellikle U18 Avrupa Şampiyonası'nda da onun adına inanılmaz bir performans sergilendiğini hatırlıyoruz ve o turnuvada gümüş madalyayı kazanmasında takımının önemli payı olduğunu biliyoruz. Biraz daha geriye gittiğinde 18 yaşında oynadığı bu organizasyondaki performansı ile ilgili ne hatırlıyor, neler söylemek ister?
And when we go back a little further in the under 18 series where you guys won the silver medal, can you tell us a little about your experiences there?
Yeah, well, now after the World Cup, those memories have faded a little bit probably for the national team. But yeah, it was a special group. Me and Arturs Kurucs, the same generation players now, competed in World Cup in the same team as well, so that was big. But yeah, kind of made a history there as well with the silver medal. Couldn't get the gold medal done, but I think that was probably the turning point in my professional career. That was the first time that I showcased what I'm capable of, I feel like. But that was still youth basketball, so I had to have some time for myself to transfer my game to the professional basketball, and yeah, that's probably the, as you may call, a breakout tournament.
Dünya Şampiyonası'ndaki tecrübeden sonra tabii geçmiştekiler biraz yavaş yavaş yok olmaya başlıyor. Orada Arturs Kurucs da vardı. Şu an Dünya Şampiyonası'ndaki takımda olan da ikimiz için çok büyük bir tecrübeydi ve çok tarihi bir anda gümüş madalyayı almak, altın alamasak da. Ve profesyonel kariyerim açısından aslında ilk kendimi gösterebildiğim, neler yapabildiğimi ve patlama anım diyebileceğim zamanların başlangıcıydı, ne kadar genç takım seviyesinde olsa da.
Evet, Dünya Şampiyonası ile ilgili son bir soru daha soracağım. Almanya gerçekten çok büyük bir iş başardı ve şampiyon oldu. O takımın da en önemli isimlerinden bir tanesi tabii ki onunla da aynı pozisyonda oynayan Dennis Schröder. Yani turnuvaya damga vuran isimlerden bir tanesi oldu ve gerçekten NBA kariyeri olan çok potansiyelli bir oyuncu. Onun Arturs'la ilgili söyledikleri konusunda ne düşünüyor? Yani böylesine tecrübeli, böylesine kariyerli bir oyuncudan güzel şeyler duymak, onunla ilgili övgü dolu sözler duymak onda nasıl bir etki yarattı?
And the last question about the World Championships. Germany was amazing, and especially this person in your position, Schroeder, he showed an amazing performance and he said a lot of nice things about you. How does it feel to hear something from such an experienced player and such a successful player?
I mean, obviously it means a lot. It just shows mutual respect between two competitors. And a couple of years back, I was playing for his club as well. He's an owner of a club in Germany, so I played there for like 1.5 month, month and a half. So we kind of knew each other, but I feel like in his eyes, I've progressed a lot because coming from his club to competing against him, and showing that I belong there, it just A special feeling after. During the tournament, you don't really realize what has happened, but when you get back home and the emotions have settled down, you start to understand that that was pretty special.
Tabii ki çok önemli böyle güzel şeyler duymak. Özellikle karşılıklı saygı olması rakipler açısından. Onunla tanışıklığımız da var öncesinden. Almanya'da onun sahibi olduğu bir takımda ben kısa süreliğine oynadım. Tecrübesiz halimi de çok iyi bildiği için gelişimimi görmesi tabii onun için de güzel bir şey oldu ondan bu sözleri duymak. Oradayken aslında anlamıyorsunuz turnuva içerisinde yaşadığınız şeyleri. Ülkeye döndükten sonra neler olduğunu daha net anlayabiliyor insan.
Kendisi çok potansiyelli ve gerçekten çok önemli bir bence yıldız adayı diye düşünüyorum. Ve bir oyun kurucu olarak mesela her oyuncunun, her genç oyuncunun mutlaka bir idolü vardır veya onu izlerken kendini gördüğü, kendini bulduğu biri vardır. Onun için böyle bir oyuncu var mı? Avrupa'da olabilir, NBA'de olabilir ya da çocukluğundan beri etkilendiği, hep onun gibi olmak istediği bir oyun kurucu modeli var mı? Bir isim söyleyebilir mi?
Is there anybody that you look up to as an idol, like from your childhood or now it could be from Europe or the NBA?
Not really as an idol from a basketball player. Probably I would say just my father. But from basketball players, I had a favorite player, which was Kyrie, and I've mentioned in different interviews as well that Dennis Schroeder, which is ironic now. <laughs> But not anymore. I feel like now I'm kind of a competitor against everybody. So time has changed a little bit, but as a role models, I just, yeah, probably my father and my close friends and just people around me, that make me better.
Basketbol açısından aslında ilk söyleyeceğim kişi babam olur. Onun dışında tabii ki Dennis Schroeder, bir de Kyrie. Ama şimdi onlarla rekabet içerisinde olduğum için aynı şeylerin peşindeyiz, çalışıyoruz. Rol model olarak babamı ve etrafımda bana destek veren arkadaşlarım ve sevdiğim insanlar diyebilirim.
Peki basketbolcu olma konusunda ilk hani o böyle biri ateşler ya o fitili, baba mıdır burada yoksa arkadaşları mıdır ya da bir işte okuldaki bir öğretmeni midir? O ilk basketbolcu olacağını onu inandıran karakter kimdi?
Who was the biggest motivation that made you believe that actually provoked you to be a basketball player?
Well, as far as I could remember, I always had a basketball in my hands when I was little. When I was a little kid, 3, 4 years old, I was playing soccer. It was something with sports and balls, like basketball, football, whatever. Just really liked sport, and my father was a basketball player as well. Not the highest level, but still was a basketball player. So I was just followed him to the practices before I started officially practice myself.
Hatırladığım kadarıyla her zaman benim elimde bir top vardı. 3-4 yaşındayken futbol da oynardım, basketbol da oynardım. Hep spor hayatımın içindeydi. Babam da basketbolcuydu. Çok yüksek seviyede oynamamış olsa da bütün onun antrenmanlarını takip ederdim. Sonra kendim yapmaya başladım antrenmanları.
Peki saha içerisindeki Arturs kendisi nasıl tanımlar? Yani hangi özelliklerini çok güçlü görüyor veya eksik olduğu veya geliştirmesi gerektiğine <laughs> inandığı bir tarafı var mı? O saha içerisindeki görüntüsüyle ilgili ne söyler?
And about your characteristics on the court. What are your strong ones and what are the ones that you feel that you need to develop more?
Well, I'm not the best guy to talk about myself. I'd rather let other people judge my game and all that. I just try to do best on the court. But if I have to say something, I would probably say my strongest strength is instincts. I play on my instincts and probably pick and roll offense. And I definitely need to get more physical, work on my physique, and then yeah, just in general, get in with the team and try to help the team win. I don't know.
Kendimle ilgili yorum yapmayı çok sevmiyorum. Aslında başkalarının benimle ilgili özelliklerimi anlatmasını severim ama hissiyatlarım çok iyidir, hislerim çok iyidir, pick and roll'da iyiyimdir ama daha fazla fiziksel olmam gerekiyor ve takıma yardımcı olmam için ne yapmam gerekiyorsa onu yaparım.
Bu sezon Litvanya'da kiralık olarak Wolves takımında forma giyecek. Geçtiğimiz sezonu da yine Litvanya Ligi'nde geçirmişti ve aynı zamanda bir Euro Cup tecrübesi daha önce Badalona'da yaşamıştı ama bu yılda yine bir Euro Cup deneyimi yaşayacak. Avrupa'nın en önemli ikinci organizasyonu, önemli bir şampiyonu o da. Bu yılki hedefleri için neler söylemek ister? Litvanya Ligi'ni de tanıyor. Geçen sezondan da aşina. Bu sezonda Wolves forması giyecek. Bu sezondan neler bekliyor kendisi adına?
This year you're going to be wearing the Wolves jersey and who's competing in the Euro Cup, and you have experience in the Lithuanian league and championships. What are your aims and expectations for this season?
Well, probably the highest that I had before in my early career. Definitely trying to make the playoffs in Lithuanian League and go as far as we can in Euro Cup, if not win the whole thing. So the ambition is high, definitely, and there's a lot of pressure on us as well, because it's like a new team, new ambitious team, and expectations from the fan base, I feel like, from the whole country, Lithuania, is high, so we just got to go out there and perform.
En yüksek yerlere ulaşmak hedefimiz. Tabii ki Litvanya Ligi'nde playoff'lara ulaşmak istiyoruz ve Euro Cup'ta da gidebileceğimiz en yüksek noktaya, sonunda da şampiyon olabilmeye tabii ki. Yeni bir takımız, yeni oyuncular var. O yüzden çok büyük beklentiler var bizden.
Fenerbahçe Beko ile ilgili de ben düşüncelerini merak ediyorum. Yani bugüne kadar tabii ki Avrupa basketbolunda çok önemli bir marka haline geldi. EuroLeague şampiyonu olan, her zaman Final Four hedefleyen ve Avrupa'nın en üst organizasyonunda her zaman en tepede olmayı hedefleyen bir takıma transfer oldu. Bu güne kadar Fenerbahçe'ye gelmeden önce Fenerbahçe Beko ile ilgili nasıl bir algısı vardı? Takip ediyor muydu? Maçları izliyor muydu? Düşünceleri neler, gerçekten merak ediyorum.
Fenerbahçe Beko is a team who always aims for the top in whatever championship they're playing. Were you watching the team before? Are you aware of like the stuff they did, and what are your thoughts about the team?
Well, obviously, you can't miss Fenerbahçe. It's a big name. Probably one of the team with the biggest history in EuroLeague. It's just the players that have played here, the coaches that have been here. It's a huge club, and you can't not notice it. So obviously, I've noticed and I watched the games. Probably haven't checked like the playbook and stuff, what they play, but just enjoying games in general, you know, enjoying EuroLeague games, in that case, Fenerbahçe as well. So I'm just really happy and excited to be part of this family, and really looking forward to play in that jersey.
Tabii ki Fenerbahçe Beko gibi bir markayı bilmemek mümkün değil basketbol olarak. Çok büyük bir tarihe sahip, inanılmaz oyuncular ve koçların yolları geçti buradan. Tabii ki maçları da izliyordum. Set bilmiyorum tabii, setleri inceleme şansım olmadı ama bu ailenin bir parçası olduğum için çok mutluyum.
Evet, Fenerbahçe Beko gerçekten geleceğe de çok önem veriyor ve gerçekten önemli bir transfer hamlesi olarak da hem kendisi bu sezon Fenerbahçe'de oynamayacak olsa da ailemize katılmış oldu. Aynı zamanda Yam Madar da 2000 jenerasyonunun en önemli oyun kurucularından bir tanesi. Fenerbahçe Beko'nun baktığımız zaman gerçekten genç ve potansiyelli oyunculara da çok önem verdiğini görüyoruz. Ve 2000 jenerasyonunun en önemli oyun kurucuları belki de şu anda Fenerbahçe ailesinin birer parçası olmuş durumda. Bu bakış açısıyla ilgili ve aynı zamanda bu birliktelik için neler söylemek istiyor? Hem Yam Madar hem kendisi 2000 doğumlu oyuncular olarak gerçekten öne çıkan isimler Avrupa basketbolunda. Fenerbahçe Beko'nun bu yapılanmasıyla ilgili ne düşünüyor?
Fenerbahçe Beko gives importance to young players in the future especially, and we have also Yam, who's also part of your generation in the Playmakers. How do you see the way Fenerbahçe has progressed its team, giving importance to young players?
I feel like that's good, to think about the future, obviously, but Fenerbahçe definitely has a lot of pressure as well to win now, and like we said before, they need to win almost every year. Everybody's expecting it. But I feel like me and Yam, our game styles would really go hand to hand together, and it's going to be an interesting backcourt duo, especially, the same generation. Haven't had the chance to play against him, but I feel like I'm definitely excited to be part of this, and it's going to be fun.
Gelecek tabii ki çok önemli ve önem vermesi gerçekten çok güzel ama Fenerbahçe'de şimdi kazanmak da önemli çünkü büyük bir beklenti var her şeyi kazanmak açısından. Yanma stillerimiz belli aslında, ele benziyor. El ele çok iyi şeyler yapacağımıza inanıyorum. Ona karşı oynama fırsatım hiç olmamıştı. O yüzden o konuda da heyecanlıyım.
Biraz daha istersen Arturs'un saha dışında nelerden hoşlandığına değinelim. Evet, gerçekten basketbolu çok sevdiğini ve basketbolu hayatının merkezine koyduğunu biliyoruz ama boş vakitlerinde neler yapıyor? Program öncesi biraz sohbet ettik. Oyun konsollarıyla arasının iyi olduğunu ve iyi FIFA oynadığını söyledi ama onun dışında vakit nelere ayırmayı seviyor? En çok keyif almaktan hoşlandığı şeyler neler? Biraz da saha dışındaki Arturs'u tanısak.
So outside of the court, besides basketball, when you have free time, what do you like to do?
I play a lot of video games, definitely. So probably that, and then just usually any friends or family if they're traveling and visiting me wherever I am. Just spending time with them or try to spend time with teammates, to increase the team chemistry and all that. But most of it, yeah, if it's free time, I'm definitely on a PlayStation. <laughs>
Genelde boş vaktimi PlayStation gibi oyun konsolları ve bilgisayar oyunlarıyla geçiriyorum. Seyahat edebilen aile ve arkadaşlarım varsa beni ziyarete gelen onlarla oluyorum. Ya da takım arkadaşlarımla, takımın kimyası adına daha da yakın olabilmemiz için onlarla vakit geçirmeye çalışıyorum. Ama genel olarak oyun konsollarıyla geçiriyorum zamanımı.
O zaman ilk fırsatta kendisini FIFA'da güzel bir düelloya davet ediyorum ben.
He's saying the first opportunity we have, he invites you to a duello and to play FIFA.
Let's do it, let's do it.
<laughs>
It's a match for sure.
Evet, güzel olacak inşallah. Onu en kısa zamanda deneyimleyeceğiz. Evet, yavaş yavaş sonuna geliyoruz programımızın. Tabii bu sezon Wolves takımında kendisine başarılar diliyoruz. Çünkü bütün Fenerbahçe taraftarının da dikkatleri onun üzerinde olacak. Büyük bir heyecanla onu takip ediyor olacağız. Onun başarılarıyla, oradaki performansıyla biz de heyecanlanacağız ve gurur duyuyor olacağız. Onlara ne mesaj vermek ister Fenerbahçe taraftarına?
We'd like to wish you luck in the Wolves team. Now, you're going to have a lot of Fenerbahçe fans watching you too with excitement and rooting for you, whatever you do. What kind of a message would you like to give to our fans?
Well, definitely to keep supporting, because the love that I felt, for example, without even played one game yet, it's amazing, very welcome, and everybody's welcoming me to the Fenerbahçe family, the fans. So just keep being yourself, <laughs> the fans, and keep supporting, and that definitely helps the team and the players.
Desteğe devam etsinler. Daha henüz hiç oynamadan bile o kadar büyük bir sevgi aldım ki onlardan, inanılmazdı. Aynı şekilde devam etsinler ve takımı da tabii ki desteklemeye devam etsinler. Çok önemli bu.
Evet, inşallah Fenerbahçe Beko açısından da şahane bir sezon olur. Onun da bireysel kariyeri için çok keyifli ve başarılarla dolu bir sezon olur. Tekrar iyi ki ailemize, Fenerbahçe ailesine hoş geldi diyelim ona.
And welcome once again to the Fenerbahçe family. Hopefully it will be a successful season for our team and for you also personally.
Thank you, thank you.
Evet Defne, sana da çok teşekkür ediyoruz her zamanki gibi bizimle birlikte olduğun için.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, 40 artı programında Arturs Zagars'la sohbet ettik. Fenerbahçe Beko'nun bundan sonraki sezonlar için, gelecek planlaması için önemli hamlelerinden bir tanesiydi. Ve bu sezon Litvanya Wolves takımında mücadele edecek. Kendisine kariyerinde başarılar diliyoruz ve programımızı da burada noktalıyoruz. Bir başka programda birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.